Merhaba arkadaşlar, Kültür Sepeti'nde coğrafyayla birlikteyiz. Bu dersimizde jeolojik dönemleri işleyeceğiz. Jeolojik dönemleri önce bu tablo üstünden özet olarak geçeceğiz. Daha sonra tek tek her jeolojik dönemde neler olmuş birlikte bakacağız. Şimdi jeolojik dönemlere baktığımızda 4 milyar yıl önce ilkel zamanlar, ilkel zaman, Prekambriyen olarak bilinen bir zaman arkadaşlar. Bunda ilk kıta çekirdeği oluşuyor. Yani en alttan başlıyoruz. İlkel zaman dediğimiz zaman ilk kıta çekirdeklerinin oluştuğu dönem ve sularda tek hücreli canlılar, yani yosun, su yosunu oluştuğu dönem olarak biliniyor. Prekambriyen ilkel dönem. Birinci zaman ve ikinci zaman. Özellikle şu iki zamanda oluşan arazilerin yaşlı arazi olduğunu, oturmuş arazi olduğunu, yıllar sürmüş ve aşınmış araziler olduğunu bilelim. 1 ve 2 zaman arazileri yaşlı araziler. Yani 1 ve 2'den günümüze kalan arazilerin yaşlı olduğunu bilelim. Yaşlı arazi ne demek? Deprem volkanizmanın olmadığı, levha sınırına denk gelmeyen araziler demek arkadaşlar. Çünkü levha sınırları daha önceki dersimizde anlatmıştık. Levha sınırları genç arazilerde, deprem volkanizma olan arazilerde. Ama yaşlı araziler oturmuş araziler. Burada ben hep şu benzetmeyi yapıyorum arkadaşlar. Araziyi insana benzetiyorum. Hani nasıl bir ilkokul çocuğu teneffüste koşuyor, böyle hareketli. Arazi de onun gibidir. Eğer arazi gençse arkadaşlar hareketlidir. Deprem volkanizma olur. Ama 70 yaşında birinden aynı hareketi bekleyemeyiz değil mi? İşte birinci, ikinci zamanda oluşmuş arazileri yaşlı insanlara benzetin. Ya da 5 yaşındaki bir çocuğu işte bir 5 yıl sonra 10 yaşında gördüğümüzde ne kadar değişmişsin deriz. Ama 80 yaşındaki birini 5 yıl sonra görebilirsek eğer, ya ne kadar değişmişsin demiyoruz değil mi? Genç araziler oluşmaya devam eder, değişmeye devam eder. Deprem onu şekillendirir, volkanizma onu şekillendirir. Ama 1 ve 2'de oluşmuş yaşlı araziler şekillenmeye çok fazla devam etmez. Artık şekillenmesi tamamlanmıştır, oturmuştur. Şimdi önce yaşlı arazilerden bahsedeceğim. Birinci jeolojik zaman, yani paleozoik dediğimiz zaman arkadaşlar. Şimdi dünyada kıvrım dağlar iki dönemde oluşuyor. Bir birinci zaman kıvrım dağları var. Bir üçüncü zaman kıvrım dağları var. Birinci zaman kıvrım dağları daha alçak, yükseltisi daha az ve yaşlı. Yani hareketsiz. Üçüncü zaman kıvrım dağları ise Alp orojenezi dediğimiz genç, hareketli sahalarda ki Türkiye'nin kıvrım dağlarına baktığımızda üçüncü zaman kıvrım dağları büyük bir kısmı. Şimdi birinci zamanda ne olmuş? Yaşlı kıvrımlar. Kaledoniyen ve Helsinyen kıvrımları.
oluşmuş. Bak ilkel zamanda Huron kıvrımları var. Birinci zamanda Kaledoniyen Helsinyen kıvrımları var. Bunları daha sonra anlatacağım, detaylandıracağım. Kaledoniyen Helsinyen kıvrım dağları, yani şöyle bilin siz, yaşlı kıvrım dağlar oluşmuş bu dönemde. Mesela Avrupa Asya sınırını oluşturan Rusya'daki Ural dağları oluşmuş gibi düşünün. İşte İskandinav dağları oluşmuş. Amerika Birleşik Devletleri'nde Apalaş dağları oluşmuş. Yaşlı dağlar diyeceğiz bunlara. Karalar genişliyor bu dönemde. Bir de bu dönemde taş kömürü. Yani sadece Zonguldak özelinde değil. Mesela Almanya'daki Ruhr Havzası taş kömürü. Amerika'daki Apalaş bölgesindeki taş kömürü. Taş kömürü neymiş? Yaşlı dönem madeniymiş. Yani bir yerde taş kömürü çıkıyorsa yaşlı orası. Mesela linyit de bir kömür. Linyit kalorisi daha düşük, daha kalitesiz bir kömür. Linyit 3. zamanın kömürü. Linyit varsa mesela genç. Taş kömürü varsa orada yaşlı. Arkadaşlar şimdi ilkel dönemde yalnızca suda yaşayabilen tek hücreli canlılar oluşmuştu. Su yosunu, algler oluşmuştu. Birinci zamanda ise hem karada hem suda yaşayan omurgasız canlılar ortaya çıkmış. İkinci zaman dediğimiz mezozoik dediğimiz dönem arkadaşlar. Şimdi ikinci zamanda şu oluyor. Birinci zamanda Pangea var ya arkadaşlar. Pangea tek kıta, süper kıta, anlatmıştık bunu da kıtaların kayma teorisinde. O Pangea birinci zamanda var. İkinci zamanda o Pangea ikiye bölünüyor. Yani Laurasia ve Gondwana diye iki kıta oluyor. Arada Tetis Okyanusu oluşuyor. Anadolu'nun da altında bulunduğu Tetis Okyanusu oluşuyor. İkinci zaman Pangea artık ikiye bölündü. Gondwana ve Laurasia kıtaları oluştu. Kıtalar birbirinden koptu. İki kıta oldu. Arada Tetis Okyanusu oluştu. Bu dönem Alp kıvrım sisteminin oluştuğu dönem değil. Ona hazırlık dönemi. Ve bu dönem aynı zamanda dinozorların yaşadığı dönem. Ama şunu unutmuyorsunuz. 1 ve 2'de oluşmuş araziler nasıl arazi? Yaşlı arazi. Şimdi genç arazilere geliyoruz özetle arkadaşlar. Özet dedim ama dayanamayıp yine detay biraz bahsediyoruz. Arkadaşlar tersiyer dediğimiz, Neozoik dediğimiz 3. jeolojik dönem. Alp kıvrım sistemi oluşuyor. Şimdi bu Alp kıvrım sistemi dediğimiz sadece Alpler değil. Yani Avrupa'daki Alp dağları değil. Asya'da Himalayalar, Kuzey Amerika'da, Kuzey Amerika'nın batısında Kayalık Dağları, Güney Amerika'nın batısında Ant Dağları bu dönemde oluşuyor arkadaşlar. Şimdi biz de Türkiye'de Alp Himalaya sistemde yer alıyoruz ya. O yüzden bizim dağlarımızın çoğu da bu dönemde oluşuyor. Yani Kuzey Anadolu Dağları, Toroslar, Doğu Anadolu Dağları'nın çoğu. Volkanik faaliyetler geniş alanda etkili oluyor. Yine bu dönemde arkadaşlar. Bir de bu dönemde şu var. Şimdi birinci zamanda tek kıtaydı Pangea. İkinci zamanda ikiye bölündü Laurasia, Gondwana ve Tetis Denizi. Üçüncü zamanda arkadaşlar şu oluyor. O Laurasia ve Gondwana'da parçalanmaya başlıyor. Dolayısıyla arada Hint Okyanusu ve Atlas Okyanusu oluşuyor.
O yüzden Hint ve Atlas Okyanusu oluşuyor. Bugünkü bitki ve iklimler oluşmaya başlıyor bu dönemde. Bir de kalitesiz bir kömür türü olan linyit. Bak taş kömürü ne zamanında? Birinci zamanında. Linyit ne zaman? Üçüncü zaman. Linyit, tuz, bor, doğalgaz, petrol yatakları ne zaman oluşmuş? Üçüncü zaman. O zaman bu madenler nasıl madenler? Bu madenlerin olduğu yerler nasıl araziler? Genç araziler. Dördüncü jeolojik zaman kuaterner dediğimiz dönem. Kendi içinde iki dönemden oluşuyor. Bir buzul çağı var. Yani en önemli özelliği bu buzul çağı. Bir de buzul sonrası dönem var. İnsanın ortaya çıktığı dönem var arkadaşlar. Bak insan nerede? Dinozor nerede? İnsanla dinozor aynı dönemde olmamış. Aynı dönemde yaşamamış. Arkadaşlar bu dönemde şiddetli bir soğuma oluşuyor. Buzul çağı meydana geliyor. Bugünkü buzul izleri 4. zamandan kalan buzul izleri. Kara ve deniz seviyelerinde değişmeler meydana geliyor. Bizim İstanbul Çanakkale boğazları bu dönemde oluşuyor. Karadeniz deniz haline bu dönemde geliyor. Ege çöküyor, Ege denizi oluşuyor. Dolayısıyla Ege adaları yine 4. zamanda oluşuyor. Bunlar hep genç dönem yani. Ve buzul sonrası dönem var. İnsan ortaya çıkıyor. Kültür bitkileri, hayvanlar evcilleştirilmeye başlıyor. İlk uygarlıklar buzul çağı sonrasında meydana geliyor diye arkadaşlar bilelim. Şimdi ne yaptık? Özetle dedik ki 1 ve 2'de oluşan araziler yaşlıdır, oturmuştur, deprem volkanizma olmaz. 3 ve 4'te oluşan araziler gençtir, deprem volkanizma olayları çok olur. Şimdi bunlara bakalım. Jeolojik dönemlerden bakın buraya bir yaşlı insan figürü koydum. Nasıl araziydi birinci zaman? Yaşlı araziydi. Hareketi az olan araziydi. Jeolojik dönemlerden birinci jeolojik dönem yani paleozoik'te arkadaşlar kıta tek parça halinde ne var? Pangea kıtası var değil mi bu dönemde? Bu dönemde yer kabuğunda kıvrılmalar meydana geliyor. Helsinyen, Kaledoniyen kıvrımları yani yaşlı kıvrım dağları oluşuyor. Sıcak ve bol yağışlı iklim dönemde gür bitki toplulukları ortaya çıkıyor arkadaşlar. Birinci dönemde sürüngenler ortaya çıkmaya başlıyor ve taş kömürü yatakları birinci dönemde oluşuyor. Birinci jeolojik dönemi bu şekilde bilelim arkadaşlar. Şimdi birinci jeolojik dönemde bir de şu var. Arkadaşlar bu bazı arazilerde deprem olsa bile çevresinde yıkım az olur. Şimdi depremde şöyle bir şey vardır. Eğer alüvyon dolgu bir yerde binanız, eviniz varsa çok daha sarsılır. Yani yumuşak arazi ya, sarsıntıyı çok daha derin hisseder. O deprem dalgalarını sonra anlatacağım. P, R, S, L dalgaları filan. Onları çok daha fazla hisseder ve yıkım çok olur. Ama bazı araziler vardır. Böyle kaya gibi araziler, sert yapılı araziler ve eski toprak araziler. Yani yaşlı araziler. Bu birinci zamanda oluşmuş yaşlı arazilere masif deriz. Sert yapılı yaşlı arazilere. Bunlar üzerinde yerleşme kurmak çok mantıklıdır. Neden?
Çünkü deprem olduğunda yıkım az olur. Yani o sert zeminler deprem dalgalarını daha az geçirir, daha az hisseder. Dünyada bu araziler var, Türkiye'de de var fazla olmasa da. Yalnız bunda şuna dikkat edin. Mesela burada Tokat masifi yazıyor ya. Aa, Tokat'ın tamamı sağlanmış. Hayır. Sadece orada bir parça bir masif var. Mesela Yıldız Dağları masif var, Istranca. Kastamonu, Ilgaz, Devrekani masif var. Tokat'ta küçük bir bölgede masif var. Kırşehir'de, Alanya Anamur arasında, Ege'de Menderes, Menteşe masifleri var. Bunlar alüvyon dolgu yerler değil ha. Genelde kaya zeminler. Mardin'den Bitlis'e kadar uzanan Derik masifi arkadaşlar var. Böyle masif araziler bizde de var. O yüzden birinci zamanda Türkiye için şunu bileceksiniz. Bir, taş kömürü yatakları oluştu. İki, bazı masif araziler oluştu diye bileceksiniz. İkinci jeolojik dönem daha durgun bir dönem. Deniz dibine toprak birikiyor, tortulaşma oluyor demiştim. Birinci zamanda Pangea var, tek kıta Pantalassa var, tek okyanus. İkinci zamanda ne oluyor? İkiye parçalanıyor bunlar. Ne oluyor? Tabii levha hareketleri başlıyor, değil mi? Mantonun bunda etkisi var, iç kuvvetlerin etkisi var. Kuzeydeki kıtaya Laurasya, güneydeki kıtaya Gondwana diyoruz. Arada bizim de İtalya'nın da Yunanistan'ın da bugünkü bu devletlerin altında bulunduğu bir Tetis Okyanusu, Tetis Denizi diyor bazı kaynaklar, oluşuyor arkadaşlar. Yer kabuğunun ikiye bölündüğünü, dinozorların bu dönemde yaşadığını bilin. İkinci jeolojik dönem dinozorların yaşadığı dönem arkadaşlar. Ekvator ve soğuk iklimler artık oluşmaya başlıyor. Dediğim gibi Alp orojenezi bu dönemde değil. Alp orojenezine hazırlık dönemi bu dönem olarak bilelim arkadaşlar. İkinci jeolojik dönemde bak Tetis Denizi'nin bulunduğu alanlar. Şimdi Anadolu'da arkadaşlar bugün mesela Ankara'nın denizle alakası yok. Ama Ankara'da deniz canlısı fosili çıkıyor. Deniz kabuğu çıkıyor. Bu ne demek? Daha önce neymiş buralar? Tetis Denizi altındaymış. İşte o dönem neymiş? İkinci jeolojik dönem. Yine nasıl bir arazi ikinci dönem? Yaşlı arazileri oluşturuyor. Geliyorum artık genç arazilere bak. Hareketli arazilere geçtik. Üçüncü jeolojik dönem, Neozoik ya da tersiyer dediğimiz dönem. Arkadaşlar birinci zamanda Pangea tek kıtaydı. İkinci zamanda ikiye bölündü. Laurasia, Gondwana, Tetis Denizi oluştu. Üçüncü zamanda onlar da parçalanıyor. Dolayısıyla Hint ve Atlas okyanusları oluşuyor. Alp Himalaya kıvrım sistemi bu dönemde oluşuyor arkadaşlar. Bu çok önemli, Alp Himalaya kıvrım sistemi. Bir kere Alpler, genç kıvrım dağlar. Himalayalar, genç kıvrım dağlar. Sonra Antlar, Ant dağları Güney Amerika'da genç kıvrım dağlar. Kayalık dağları, genç kıvrım dağlar. Afrika'da Atlas dağları, genç kıvrım dağlar. Fas, Tunus, Cezayir'de. Bu dağlar bu dönemde oluşuyor. Dolayısıyla biz Alp Himalaya sistemi içinde olduğumuz için bizim dağlarımız da birazdan Türkiye haritasında göreceksiniz. Genç dağlar. Karalar, kıtalar bugünkü görünümünü 3. zamanda kazanmaya başlıyor. Şiddetli volkanik olaylar, volkanik şekiller, fay hatları. Mesela bizim Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı bu dönemde oluşuyor diye bileceğiz arkadaşlar. Şimdi 3. zamanda bir Türkiye görüntüsüne bakalım. Kaf, Taf, Baf. Yani Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı.
Batı Anadolu fay hattı, volkanik dağlarımız bu dönemde oluşmuş. O zaman bizim dağlarımızın çoğu genç, değil mi? Volkanik şekiller bu dönemde oluşmuş. Ülkemizdeki bor yatakları, linyit yatakları bu dönemde oluşmuş. Tektonik hareketlenmeler, dolayısıyla tektonik göl çukurları bu dönemde oluşmuş diyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü jeolojik zamanda Türkiye'nin arazisinin çoğu oluştu. Şimdi dördüncü zaman ne dedik? Bir buzul çağı var. Bir de buzul çağı sonrası dönem var. Dördüncü zaman kuaterner dediğimiz dönemde arkadaşlar. Yüksek dağlarımızdaki buzul izleri, bak buzul çağı bizi de etkiliyor, görüyorsunuz Anadolu'yu değil mi şuraları? Bizi de etkiliyor, Avrupa'yı da etkiliyor. Dolayısıyla buzul izleri bu dönemde oluşuyor. Arkadaşlar bu döneme ben Türkiye için diyorum ki Anadolu'nun son makyajı yapıldı. Dördüncü zaman ince işçiliği yapıldı. Yani İstanbul Çanakkale Boğazları oluştu. Şimdi İstanbul Çanakkale Boğazlarının oluşması, yani şuranın oluşması demek Karadeniz'in okyanusla bağlantısı demek, doğal bağ. Dolayısıyla Karagöl Karadeniz haline geldi. Ne zaman? Dördüncü zamanda. Ege Denizi oluştu, Ege çöktü, Egeit Karası çöktü, Kıbrıs Anadolu'dan koptu gibi şeyler dördüncü jeolojik dönemde Anadolu'nun son makyajı dönemde olmuş şeyler diye bilelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde jeolojik dönemlerden bahsetmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle, esen kalın.